Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız.
Hepiniz
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar kırmızıları giydik. Ağacımızın da önüne geçtiysek ne yapıyoruz?
Yeni yıl, yeni yıl,
Baktım ki herkes 2024'ü uğurlu 2025'e giriyor. Evet dedim hadi derin 2025 bize küsmesin hadi biz de girelim dedim.
Hadi yeni yıl, yeni yıl,
Yeni yıl yeni yıl herkese kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl
Herkese mutlu olsun. Ay nefes nefese kaldım. Evet biz evdeyiz arkadaşlar ağacımızla birlikte. Kedolarımızı yalnız bırakmak istemedik Sis ve Luna'yı.
Evet.
Yılbaşına evde gireceğiz ama yalnız girmeyeceğiz. Ee, Hasan abiniz. Merhaba de. Merhaba de bakayım.
Good morning.
Evet Noel Baba. Ho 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 yap bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi birazdan bize arkadaşlarımız gelecek. Ee, birlikte.
Kim diye sorarsanız.
Evet, e, Miraylar gelecek ve e, benim başka bir arkadaşım Irmaklar gelecek. E, beraber yeni yılı kutlayacağız. Yani yeni yılı kutlamak değil, birlikte girmek böyle. Zaten biz sürekli bir araya gelip toplanıyoruz. E, dedim hadi bize gelin. Birlikte eğlenelim. Evet arkadaşlar.
O zaman başlayalım.
Evet. E, bu videoda böyle ara ara sizlere çekeceğim. Çocuklar falan gelecekler.
Seneme cenemeler. Yeni yıl vakti.
Bir saniye ben kendi kombinimi gösteriyorum hemen. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. <laughs> Bugün yeni yıl olduğu için anne kız böyle kırmızılı giydik. Ama Hasan abinizin kırmızı bir şey olmadığı için. Aa kırmızı battaniye var onu sarsana üzerine. Kolunun altına battaniye varsa.
Bana kırmızı pek yakışmıyor.
Evet sana kırmızı pek yakışmıyor. Evet arkadaşlar bizim anne kız kombinimizi bugün böyle yaptık.
Bakın arkadaşlar. They, Dino, Viti, Viti, love you.
Ve
They,
evet böyle bir akım var.
They don't love you like I love you. They don't.
Ee, sizi ara ara çekeceğim arkadaşlar. Ee, siz videoya like atmayı devam edin. Yeni yıla istedim ki sizlerle beraber girelim. Ee, o yüzden
Bir dakika benim kombinimi göstermedin.
o yüzden dedim konumu ne diyeceğimi unuttum.
Bak bak.
Tamam bir tamam saçları küpelerini göster.
Baştan tırnağı göster.
Küpeli çok cips yediği için sivilceleri çıktı. Onlara da bir merhaba. Böyle bir bluzu birlikte almıştık arkadaşlar da. Eteğini giydi ve panduflarını giydi. Bence gayet güzel bir kombin oldu.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Her Herkese mutlu.
Şimdi size şöyle bir göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ee, evimizin böyle ışıklı ışıklı böyle kutlayacağız değil mi arkadaşım?
Televizyonun.
Televizyonumuzun da böyle ışığı var arkasında. Şimdi ben size bir şey açacağım. Kumandayı ver bakayım bana. Bakın şimdi size bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandır biliyorum ama ee, araya giriyorum. Evet tablo görüntüsü diyeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Hangisini açayım? Şunu hangisini açayım? Ya şömineyi ne yapacağız? 20 yıldız.
Hayır bunu.
Şunu mu?
Ha evet.
Bunu açalım.
Aha.
Bakın bence çok güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Sizler de televizyonunuzu bu şekilde açmak istiyorsanız YouTube'a, televizyonunuz tabii ki YouTube'a bağlıysa e, TV tablo yazabilirsiniz. Tablo görüntüsü diye çıkıyor zaten. Oradan istediğiniz gibi istediğiniz görseller var.
Annem arada açıyor, hikaye atıyor Instagram'dan takip edenler.
Evet arkadaşlar.
Her yılda açıyor.
Bence gayet güzel oldu. Şimdi misafirimiz gelene kadar bu tablo böyle dursun bence. Ya hayır böyle dursun.
Hayır. O ses Türkiye izleyeceğim.
Ya o daha eski bölüm. Yeni.
Hayır, yeni bölüm.
Ya derin ya şu tablonun güzelliğine bakar mısınız?
Kapı çalınca açarız.
Keşke böyle bir evim olsa. Yeni yıldan dileğim böyle bir bu ev değil de böyle güzel bir evim olsun istiyorum. Böyle bahçesinde köpeklerim olsun istiyorum. Çünkü ben çünkü ben köpeğe çok taktım bu sene biliyorsunuz.
Kardan adam da olacak mı?
Neyse arkadaşlar siz video like etmeye de, like atmaya devam edin. Ben ara ara çekeceğim yine size. Ay nefes nefese kaldım. Miray gözlük takmışsın.
Evet.
Çok mu sevdin gözlüğü?
Yani ve yılbaşı 56 dakika kaldı.
Evet arkadaşlar. Evet bir saat kaldı yeni yıla girmemize.
Yakacağını düşünmüyordum çok yakıştı.
Ya size her şey yakışır. Biz misafirlerimiz geldi arkadaşlarımız. Yedik, içtik.
Kekler, poğaçalar, tatlılar, kısırlar, börekler.
Börekler, tatlılar, kısırlar, börekler.
Yeni içecek içtik.
Simli içecek içtiler evet.
Patladı.
Bir saniye bir şey soracağım. Güzel miydi tadı?
Ben moru beğendim. Çileklisi böyle çok güzel değil.
Sen?
Ben ikisini de beğendim. Çok güzeldi. Çileklisi böyle çok sıcakta beklentilmiş bir ice tea gibiydi. Ama morlusu güzeldi.
Ben ikisini de ben ikisini de beğenmedim. İkisi de bence çok kötüydü. Hiç güzel değildi.
Megis bize sponsor ol.
Irmak sen içtin mi? Beğendin mi içecek? Hangisini beğendin? Pembeyi mi moru mu?
İkisini de.
İkisini de beğendin. Evet. ha- hazır mısınız yeni yıla girmeye? Hazır değilseniz bekletebiliriz biraz.
Evet. Ben, ben hazırım. Ben de hazırım.
Hazır mısın? Sen de sen? Ben de hazırım arkadaşlar. Ama Eymen hazır değil.
Masa 12 tane
Çünkü Eymen uyuyor burada. Bakar mısınız benim yakışıklıma?
keşke kalsaydı.
Yakışıklıma bakın nasıl güzel uyuyor. Güler teyzeciğim.
Masanın altında 12 tane üzüm yiyince ne olur ki?
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben üzüm aradım.
Al.
Masanın altında 12 tane üzüm yiyeceğim. Dilek dileyeceğim. Böyle bir batıl inanç.
Ama hepsini aynı anda atman lazım.
Hayır aynı anda değil tek tek.
Ama o o sayılmıyormuş. Öyle diyorlar.
Hayır her ay için bir tane üzüm yiyorsun.
Ama öyle olmuyormuş işte.
Ha o.
Hepsini atıyormuşsun.
Yavaş.
O 12 ayrı sayıyormuş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Öyle mi oluyormuş?
12 ay evet.
Derin öyle mi oluyormuş? Tamam.
Tabii Bir tane yiyorsa Ocak. Bir de Şubat Ocak için. Bir tane ama birinci sırada sağlık var onu unutma.
Tamam. Siz çocuksunuz. Siz yapmayacaksınız. Biz anneler olarak. Neyse arkadaşlar size konuyu anlatayım. Ben şimdi üzüm yemek istiyorum. Herkes yapıyor Instagram'da. Ben de yapmak istedim. Ama üzüm aradım bulamadım.
Ama benim canım çekti.
Çiğdem'i aradım. Çiğdem dedim bana gelirken marketten üzüm bul. Çiğdem sağ olsun Erol abiyle benim için bir e, Bursa'da bir manav var. E, yaz kış bütün meyveler sebzeler oluyor. Kime anlatıyorum beni dinleyin.
Allah.
Derin. Olsun sağ olsunlar benim için gitmişler oradan üzüm bulmuşlar. Ve ben masanın altına girip 12 üzüm yiyip dilek dileyeceğim.
Tamam. Birinci sırada sağlık yap yoksa sona bırakırsan üzümler eksik çıkıyor.
Tamam ilk sağlık tabii ki. Her zaman duamız dileğimiz ilk başta sağlık olması.
Sonra mutluluk para.
Evet mutluluk, para, başarı. Para çok güzel.
Aile. Evet.
Derin. Derin bize katılır mısın Derin?
Ben Değil Granny oynuyor.
Derin ne oynuyorsun?
Granny. Ben onun daha korkunçlarını oynadım.
Göbüşün çıkmış. <laughs> Neyse hadi siz şimdi biraz eğlenin. Ben birazdan sizi yeni yıla girerken.
Arkadaşlar şu asil bayrak.
Tamam anladık Beşiktaşlısınız. Siyah!
Değil!
En büyük.
Beşiktaş!
Hadi görüşürüz bay bay. Evet arkadaşlar şimdi Güler abla ne
Çocuksunuz.
Bekle ben buraya gel.
yapıyorsunuz? Herkes buraya otursun.
Ben buraya oturdum. Kanka çekil.
Allah'ım, Allah'ım.
Bir saniye sakin olun. Ne yapıyorsun Gülüş abla demeyin.
Ben
Bu e, birkaç
Dilek dileyeceğiz değil
oturdum arkadaşlar burayı sıfırım.
senedir e, benim bir gördüğüm bir adet arkadaşlar.
mi?
Masanın altına girip yeni yılda 12 tane üzüm yerken dileğinizi diliyorsunuz ve sonra yeni yılda
Süre gidiyor.
İki büklüm kalıyorsunuz.
görüyorsunuz.
<laughs> İki büklüm kalkıyorsunuz.
Halimizi
Sonra görüyorsunuz dilekleriniz nasıl takır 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 gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi biz de
Birazdan göreceğiniz masadan nasıl çıkacağız.
yalnız ayağım üşüdü. Çiğdem senin yüzünden.
Hadi. Arkadaşlar.
Daha değil, daha değil.
Benim tutuldu.
Arkadaşlar 5 tane var. Onun da 4 tane var. Çünkü biz
Tamam siz çocuksunuz.
Dokuz.
Sizinki olur bir şey olmaz.
ev Burada da boşta var.
Arkadaşlar üzümlerimi göster Hasan.
Hayır. Yukarıda.
Mehtap giriyor musun masanın altına?
Evet gireceğim birazdan.
Mehtap teyzen
Kızım beni sıkıştırmayın valla yarım dileğim olur.
Mutfak.
Ay anneyi bak yarım dileğim olmasın.
Mutfaktaki Mutfaktaki masayı getireyim yetmiyorsa.
Hasan göster üzümlerimi. Kız benim üzümümü kim çaldı? 3, 6, 9, 12.
Üç dakika kaldı.
Oo kafam.
Tamam daha son bir dakika.
Kafam.
Arkadaşlar üzümlerime bakın.
Ay kızımın yarısı dışarıda kalmış. Gel annem gel içeri.
İçeri girin, içeri girin. Evet.
Yüzümüm düştü.
Masayı açalım mı?
Ben sıkıştım. Benim dişim düşecek.
Bilmiyorum ki açılıyor mu?
Şu masayı açın.
Ama kafamı vurdum.
Ee, Erol abi destek yardım acil destek.
Telefonum düşüyor.
Anne kafamı kafam ya.
Ama onun tepesi açık olmasın yarım kalırım.
Kaf
Tepesi açık.
Masa nasıl açılıyor ya?
Masanın altındasın sonuçta çocuğum.
Hayır tepesi açık yarı açık.
Tamam Erol abi itele.
Açık dileğim olur. Kabul olmaz.
Hayır dileği benden öğrendi kabul olmaz diyor şimdi de. Bana karşı çıkıyordu. Böyle bir dilek dileme yöntemi mi var ya diyordu.
Son iki dakika.
Son bir dakika kala yiyeceğiz arkadaşlar. Ben de story çekeceğim.
Çift sıfır sıfırmış az önce baktım ben.
Evet ben de biliyorum.
Sıfır sıfırda. Tam 12'de mi?
Evet.
Hepsini bir anda mı yiyeceğiz?
3 saniyeniz var.
Hayır canım teker tek. Ama bak 3 saniye mi?
Evet.
Her üzüm için 3 saniye yazıyor.
Ha her üzüm için 3 saniye.
Her üzüm. Hızlı yiyeceğiz yani.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 20.
Ya yok canım no, sen bir tane at ye.
3, 6, 9, 10, 15.
Bu neden 12 tane biliyor musun? Her ay için bir üzüm.
Yani bu masa, bu, bu masa
Ocak sağlık.
Ocak'ta
doldurmuş kadroyu.
Neden?
bir şey söyleyeyim. Ocak'ta çok zengin olacağım.
Neden üzüm peki?
Şubat'ta daha zengin olacağım.
Neden üzüm?
Mart'ta Ocak ve Şubat'tan daha zengin olacağım.
Sağlık nerede? Sağlık, sağlık.
Sağlık diliyorum. Ee, Nisan'da 5 milyon abone olacağım. Temmuz'da 21 milyon abone olacağım. 21 nereden çıktı ya?
Oha canım.
21 nereden? Arkadaşlar beni 21 milyon abone etmezseniz.
Benim eee,
Hasan söz verdi biliyor musun YouTube'daki çocuklar?
bir dakika. Arkadaşlar bir dakika kalmış.
Abi, tam bu ben
Story çekiyorum. Sayın 58, 57.
Hayır. Daha değil saymıyoruz. Saymayı kim ayarlayacak? Erkan, Erol abi. Yeni yıla giriyoruz ya kaldırın kafalarınızı.
Televizyon. Televizyon ayarlayacak.
On!
Hayır daha 10 değil Mehtap. Şunları şunlar 10 derken anlarız zaten suratlarından.
Mete baba gelmeyecek mi?
Neyse teyzeciğim orada.
24, 23, 22.
Evet e, Acun sayacak arkadaşlar.
Şu an dur var da.
Durun bek susun.
Acun sen. Acun.
Sessizlik.
19
15.
10
On sekiz, on yedi, on altı,
18 17 16 15 14 13 Çok heyecanlıyım ben girmeyeceğim.
on üç, on iki, on bir, on sekiz,
Sen girmeyeceksin.
7 6 4
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Mutlu yıllar.
6 saniye geç verdi.
Arkadaşlar sadece yemiyorsunuz, direkt de tutuyorsunuz bu arada.
Geç veriyor ya. O- Uydudan geç 6 saniye bir sapma oluyor ya.
Mesela.
Ne oldu oğlum?
Adaptasyonumu bozuyorsun. Adapte olamıyorum bir saniye. Sus ya.
Amin. Amin.
Amin.
Hadi yeni sarılalım yeni yıla girdik. Yeni yıla girdik. Öptüm size.
Amin, amin.
Yeni yıla girmişsin ya.
Anneciğim yeni yılın kutlu olsun aşkım.
Ay.
Oha çocuğun kafası ne gibi?
Hadi yeni yılınız kutlu olsun. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı bir yıl diliyorum.
Hortum Hortum gibi değil mi?
Anne babam
Amin Allah'ım ne olur çok güzel dilekler diledim amin.
Bir şey diyeceğim. Ben okudum tabağı da yersen 13. aya sayılıyor.
Bir saniye.
Arkadaşlar yeni yıl size sağlık, mutluluk, huzur versin.
Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. 2025 size 2024'ten ve daha önceki yıllardan inşallah daha güzel e, Ee, şeyler getirin.
Amin.
Bravo! Bravo! Zeroş'um. Öpeyim seni aşkım. Yeni yılın kutlu olsun bebeğim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni yılda da benimle Yeni yılda da e, benimle birlikte olduğunuz için hepinize buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Kocış yeni yılın kutlu olsun.
Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu, sağlıklı, başarılı, bol paralı bir yıl diliyorum.
Yeni
Çok
2025 hepinize mutluluk, güzellik getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi biz sevdiklerimizi arayacağız arkadaşlar. Öpüyorum. Hoşçakalın.